Merhabalar, ZWCAD 2022 videomuza hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere ZWCAD 2022 versiyonunda yeni özellikler nelerdir bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Sunumumuza baktığımızda ZWCAD'deki yeterlilikler, daha sonra yeni özellikler ve iyileştirmelerden bahsedeceğiz. Tabi video serimizde soru ve cevaplar bölümünde aklımıza gelen en sık sorulan soruları sizlere aktarmaya çalışacağım. Yeterlilikler bölümünde bir kıyaslama tablomuz bulunuyor. Burada ZWCAD ile ve diğer rakip uygulamalarla DWG dosyalarının açılma hızları kıyaslanıyor. Bu aşamada tablomuzu incelediğimizde ilk 10 MB'a kadar olan dosyaların açılma hızlarında ZWCAD rakipleriyle aynı sürelere yakın bir seviyede dosya açım hızına ulaştığını görebiliyoruz. Ancak 10 MB'dan sonraki performansları incelediğimizde, örneğin 16 MB'a baktığımızda sonrasındaki süreçleri incelediğimizde ZWCAD'in yine artık performans olarak çok daha iyi seviyelere doğru ilerlediğini görebiliyoruz. Daha kısa sürelerde, burada göreceğiniz üzere daha kısa sürelerde dosyaları açabildiğini buradan inceleyebiliyoruz. 75 MB'ın üzerine doğru çıkmaya başladığımızda dikkat ederseniz çok daha iyi bir performans aldığını görebiliyoruz. Hele 200 MB'lık bir dosya açılım hızlarına baktığımızda rakiplerine kıyasla çok daha iyi bir sürede dosyayı açabildiğini görüyoruz. Yazdırma aşamasında bir iyileştirmeler söz konusu, yeni yeterlilikler söz konusu. Burada raster görüntülerin, taramaların PDF katman olarak aktarılması ya da DWF'ye alt katman olarak eklenmesi veya da kırpılmış bir alt görüntü içermesi mümkün hale gelmiş durumda ve shade plot yöntemi de artık eklendi. Yani bir katı model oluşturduktan sonra bunu yazdırırken shade plot'ta bir eksiklik vardı. Bu da tamamlanmış oldu. Artık katı model parçayı printer'a gönderirken shade plot yaparak ya da hidden yaparak arkadaki gizli çizgilerini saklayarak yazdırmaya gönderebiliyoruz. Bunun haricinde DWF, LHP ya da SVG gibi özel yazdırma yöntemlerini artık burada kullanabiliyoruz ZWCAD 2022 özelliğiyle. Pan ve Zoom kısmında bir iyileştirme söz konusu. Burada ZWCAD 2021 aşamasında Zoom ve Pan konusunda bakınız biraz daha yüksek dosyalarda özellikle karşılaştığımız daha yavaş hareket kabiliyeti ZWCAD 2022 resmi yayınında çok daha iyi hale getirilmiş oldu. Böylece yüksek performansta zoom ve pan yapma gibi imkanlara sahip olmuş oluyoruz yeni versiyonla birlikte.
Yeni özellikler neler, bunlara bakacak olursak uzun süredir beklediğimiz ya da bir süredir beklemiş olduğumuz veri bağlantı tablosu artık ZWCAD 2022'ye geldi. Bu herhangi bir tablo işlemci programından, mesela Microsoft Excel gibi tablo işlemcisi üzerinde oluşturulmuş verileri ZWCAD içerisine aktarabiliyoruz ve tam zamanlı senkronize bir biçimde çalıştırabiliyoruz. Tablodaki verileri ZWCAD içerisine aktardık. Oradan herhangi bir değişiklik yapıldığında yine veriler otomatik olarak güncellenmiş olacak ve böyle bir tablo bağlantısıyla çalışma imkanı da bizlere sunulmuş oluyor Data Link komutunu kullanarak. İlişkilendirme ile yapılmış dizeleme komutları artık revaçta oldu biliyorsunuz. Array komutları olarak adlandırılan doğrusal, dairesel ve path array olarak adlandırılan yol dizeleme yöntemleri içerisinde ilişkilendirilmiş bir dizeleme yöntemi bizim için, yani associative olarak adlandırılan bir yöntemle parçaları dizeleyebiliyorduk belli bir doğrultuda. ZWCAD içerisinde artık bu yöntem mevcut. Dizelemeyi yaptıktan sonra parametrik olarak halen birleştirilmiş durumdalar ve herhangi bir dizelemenin üzerine tıkladığınızda tekrar düzenlenebilir hale geliyor ve burada yine ribbon üzerinde verileri değiştirme şansına sahip oluyoruz. Buradan herhangi bir değeri değiştirdiğimizde ekrandaki dizeleme değerleri de değişmiş olacak. Bu da gelen yeni özelliklerden bir tanesiydi. Yine beklemiş olduğumuz özelliklerden bir tanesi Flatshot komutuydu. Katı model oluşturduğumuz herhangi bir data üzerinde ya da bize gelmiş olan herhangi bir katı data üzerinde ekran görüntüsü olarak 2D bir tarama yapmak ihtiyacı doğuyordu bu aşamada. Tabii ki Flatshot komutumuzla bunun için bizlere çok büyük fayda sağlıyordu ve bu komut da artık ZWCAD içerisinde yer alıyor. Flatshot komutunu kullanarak 3 boyutlu olarak oluşturduğunuz herhangi bir parçanın görünümünü istediğiniz yere doğru çevirip daha sonra Flatshot'la bir görüntü alıyorsunuz ve 2D gizli çizgi olarak bizlere bir ekran görüntüsü, yani görünüşünü otomatik olarak çıkartmış oluyor. Bizim için güzel bir komut. IFC import özelliği ZWCAD'i diğer programlardan ayıran özelliklerden bir tanesiydi. Burada yeni ana akım format destekleri de dahil oldu. Burada sektörde çok fazla kullanılan BIM uygulamalarında oluşturulmuş olan dataları ZWCAD içerisine alıp import edebiliyorsunuz. Biliyorsunuz BIM uygulamalarında yapı modelleme işlemi gerçekleştiriyor. Yani bir duvar tasarlandığında içerisinde kullanılacak tüm malzemeleri, materyalleri ekleyebiliyor. Dolayısıyla DWG dönüştürmek biraz meşakkatli olabiliyor. Bunun için IFC formatını aldığınızda doğrudan ZWCAD içerisine entegre edebiliyor ve buradan çizimleri açabiliyorsunuz. Hatta Data Extraction komutu ile birlikte burada yer alan verileri dışarıya çıkarabiliyorsunuz. Bu da ZWCAD 2022 ile gelen özelliklerden bir tanesi.
Evet, Viewport tarafında yine bir yeni özellik söz konusu. Burada viewportları oluşturabiliyorduk ancak ekranda herhangi bir mesafeleme özelliği yoktu. Bu da artık gelmiş oldu. Viewport oluşturduktan sonra herhangi bir noktadan tutup sağa sola çekmek suretiyle ekran ayarını gerçekleştirebiliyoruz ya da ekranda bulunan herhangi bir kenar çizgisinin üzerine tıklamak suretiyle boyutlarını değiştirebiliyoruz. Farklı görüntüler meydana getirebiliyoruz. Bu da Viewport tarafında bizlere yeni bir özellik olarak geldi. Hassas gösterim anahtarı Options penceresi içerisinde artık eklenmiş durumda. Line Smoothing olarak adlandırılan bölüm burada çizginin çok daha fazla pürüzsüz görünmesini bizlere imkan sağlıyor. Tabii burada bir handikapımız var. Ekran grafik ayarlarını çok daha fazla ya da ekran kaynaklarını çok fazla kullanıyor olacağımız anlamına geliyor. Ekrandaki kırık görüntüyü çok daha hassas hale getirme imkanı buluyoruz. Line Smoothing değerini kullanarak burada Options içerisinden istersek Smooth Line Display özelliğini aktif edebiliriz ya da komut satırına Line Smoothing yazıp değerini 1 olarak değiştirdiğimizde daha hassas, pürüzsüz bir çizgi tipi meydana getirmiş olacağız. Yeni özelliklere baktığımızda Ribbon'la klasik menünün birleştirildiği yeni bir özelliği bize sunuyor ZWCAD 2022. Yani hemen şuradaki ayarlar bölümüne tıkladığımızda karşımıza çıkan bölümden menü işaretini seçiyoruz ve daha sonra ekranın üst tarafında drop down olarak adlandırılan açılır menülerin aktif hale geldiğini görebiliyorsunuz. Yani hem ekranda ribbon menüyü kullanabilirsiniz hem de üst tarafta klasik menümüzü aktif hale getirebilirsiniz. Measure Geom özelliği ile birlikte farklı nesneler üzerinde otomatikman ölçülendirme işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Burada mesafe ölçümü, çap ölçümü, açı, alan ve kütle gibi verileri doğrudan Measure Geom özelliğini kullanmak suretiyle ölçebiliyoruz. Biliyorsunuz otomatik ölçülendirme hepsini toplu bir şekilde yapabiliyordu. Yine Save All özelliği title bar üzerine geldi. Buradaki title bar üzerinde sağ tuş tıkladığınızda Save All özelliğini kullanmak suretiyle ya da doğrudan komut satırında Save All yazdıktan sonra ekrandaki tüm çizim dosyalarının otomatik olarak kaydedilmesini sağlayabiliyorsunuz. Yani her zaman sadece ilk çizimi save yapmak yerine doğrudan Save All ile beraber açık olan tüm bölümleri kaydedebiliyorsunuz. Evet, 2022'de yepyeni bir lisans özelliği geldi. Yeni bir arayüzümüz var artık. Aktivasyon işlemlerinde daha etkin, daha yönetilebilir bir alana sahibiz. Yeni arayüzün avantajlarından bir tanesi QR kod sistemiyle artık etkinleştirme söz konusu. Ekrana bir Key girdikten sonra alt tarafta çıkan QR kodu okutmak suretiyle ekranımızda bulunan lisansı aktive edebilir hale gelmiş oluyoruz. Yine burada yüzer lisans talep etmek için Request a Floating License bölümünü kullanıyoruz. Buradan makinamızın, yani server tarafının ID bilgilerini girdikten sonra çalışan port bölümünden bir sorgulama yapıyoruz ve sunucu içerisinde eğer birden fazla lisans var ise 2020 Professional ya da standart olarak hangisini kullanmak istiyorsak seçenekli olarak buradan aktivasyonunu sağlayabiliyoruz. Önceden tabii Enlat üzerinden lisans dağıtımı gerçekleşebiliyordu. Yani Enlat üzerinde kullanıcıya hangi lisans tanımlanırsa o lisansı çekebiliyordunuz ya da boşta olan bir lisansı çekebiliyordunuz. Artık burada aktivasyon esnasında hangi ürünü kullanacaksanız onun aktivasyonunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da yine yönetilebilir bir bizlere imkan sunmuş oluyor. ZWCAD içerisinde iyileştirmeler bölümüne bakacak olursak artık pilot transparan özelliği dahil edildi. Önceden transparanlık özelliği gelmişti ama pilot yaptığımızda ekranda yazdırma esnasında gözükmüyordu. Buradan artık transparan özelliğiyle yazdırabiliyoruz. Kağıda çıktı olarak alabiliyoruz. Çok gelen taleplerden bir tanesi sağ tuş menüsüne mLetter özelliğini, yani açıklama oku ekleme bölümünün eklenmesiydi. Bu da artık dahil edildi. Sağ tuş menüsü içerisinden Add Letter olarak yeni bir açıklama oku ekleyebiliyorsunuz. Özelleştirilmiş veri çıkartma komutumuz artık iyileştirildi. Bu da geliştirildi diyelim. Herhangi bir veriyi özelleştirilmiş bir alan olarak atabiliyorsunuz. Bu da yine beklenen özelliklerden bir tanesiydi. Şurada yine bir iyi iyileşme var. Açıkçası bu tablonun üzerinde hatırlayacaksınız. Layer Properties içerisine girdiğinizde katmanları sorgularken şuradaki başlıklar sabit haldeydi. Bunları sadece aralıklarını açıp kapatabiliyorduk ama 2022 ile artık bunları istediğimiz bölümlere taşıyabilir hale geldik. İstediğimiz kısımda hani istediklerimiz önde olsun, istediklerimiz arka sırada olsun şeklinde artık buradaki satırlarda yerlerini değiştirebiliyor ve iyileştirilmiş oluyor. Evet, sorular cevaplar bölümünde interaktif bir yayın olmadığından dolayı tabii soruları alamıyoruz. Ama burada bizlere gelen çok sık sorulardan bazıları, yine yeni kullanıcıların bizlere sormuş olduğu sorulardan bazıları, diğer CAD uygulamalarında çizdiğim herhangi bir çizimi ZWCAD içerisinde açabilir miyim sorusu. Tabii ki birebir olarak entegrasyonludur DWG dosyası ZWCAD'le. Diğer CAD yazılımları içerisinde oluşturulmuş DWG dosyalarını ZWCAD içerisinde açabilirsiniz. ZWCAD içerisinde oluşturulmuş DWG dosyalarını diğer CAD uygulamaları içerisinde açabilirsiniz. Buradaki önemli noktalardan bir tanesi tabii ki dosya versiyon formatıdır.
Dolayısıyla bu format işte 2018 olabilir, 2014 olabilir, 2000 olabilir gibi versiyonlar var. Belirli formatlarda versiyonlar oluşturulmuş. Dolayısıyla bu formatlara uygun olması durumunda sürümün tüm DWG dosyaları birbiriyle açılabilmektedir değerli dostlar. Yine lisans tarafında çok sık sorulardan bir tanesi upgrade özelliği ZWCAD içerisinde satın alındıktan sonra eğer yeni versiyon çıkarsa yeni versiyon mu satın alınması gerekiyor? Ya da aradan 2 sene geçti, yeni versiyona geçiş aşamasında neler yapılabilir? Yeniden mi lisans satın alınmalı? Bu sorunun da cevabı gayet basit. ZWCAD'i satın aldıktan sonra herhangi bir tarih fark etmez. 3 yıl ya da 4 yıl sonra sadece upgrade ücreti ödenerek en son sürüme doğru güncelleme söz konusu oluyor. Eski lisansınızı iade ediyorsunuz ve yeni lisansla sadece upgrade ücreti ödeyerek lisansınızı en son sürüme çıkartmış oluyorsunuz. Yani aradaki versiyonları bedellerini ödemek zorunda değilsiniz değerli dostlar. Evet, bu videoda sizlere ZWCAD 2022 ile gelen yeniliklerden bahsetmiş oldum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.